Ve evet çocuklar, dersimiz bu kadardı. Dağılabilirsiniz. Of, sonunda. Gerçekten hadi gidelim. Şimdi ne yapıyoruz? Aa, bilmiyorum, hiç planım yok. Aslında eve gitmeyi düşünüyordum. Eksik konularım var, onlara çalışırım diye. Aa, benim köpeklerim doğum yaptı. Onları görmeye gideceğim. Aa, çok tatlı fotoğraflarını atarsın. Tamam tamam atarım. Hadi görüşürüz. Bir şey yapmak istiyor musunuz? Yoksa ben eve gideceğim. Yani bilmem, daha dün çıktık. Bugün de evde oturalım. Tamam o zaman özel bir şey yapmayacaksak ben eve gidiyorum. Tamam. Ben de gidiyorum o zaman. Tamam hadi görüşürüz o zaman. Görüşürüz. Defterimi alayım. Gözlüğüm. Tamam. Artık gidebilirim. <laughs> Bu ev güzel görünüyor soymak için. Şöyle bir diğer tarafına dolanayım. Evet. Gayet güzel. Buradan gelirim gece. Burada, aa, kapıları da açık. Acaba evde biri var mı? Biraz dinleyeyim. Sanırım kimse yok. Dolapları da çok dolu değilmiş. Çaldığım şeyleri buna koyabilirim. Yanıma çanta getirmemiştim. Bununla başlayalım bakalım. Bakalım. Burada da bir şey yok. Yeni mi taşınmışlar? Fakirler mi? Ya böyle bir eve sahiplerse de fakir değillerdir.
Yani bunlar pek çalınacak şeyler değil. Evet, burada da bir şey yok. Aha, işte aradığımı buldum. Oo, bunlar net doludur. Bunları alsam yeter, cüzdanı bırakabilirim. Burada da bir şey yok. Burada da yok. Bunu da alayım. Oo, bu pahalı parfümünü satarım. Bunu da alayım. <laughs> Bakalım. Oo, büyük bir basketbol hayranı gibi duruyor. İmzalı bir top mu? Allah, formalar da var. Aa, yaşasın yaşasın yaşasın. Bunları satarsam var ya. Oo. Evet. Şöyle kredi kartları. Çantada bir şey yok. Şunu alalım. Aha, işte laptop. Ve tabii ki bu topu alacağım. Ve bu formaları alsam yeter. Tamam, artık yakalanmadan gitmem lazım. Başka bir şey yok sanırım. Bayağı büyük basketbol hayranı gibi duruyor ama yapacak bir şey yok. Ay. Ay. Hayır hayır, hayır. Gözlüksüz çıkamam dışarı. Bu çok riskli. Hı. Evet. Of, eve gitmek çok uzun sürüyor. Hemen şuradan bilet alayım. Tamam. Ay, çok aldım yanlışlıkla. Of, nereme koyacağım şimdi bunu ya? Hı. Kahve mi alsam ya? Bir kahve ve sandviç iyi giderdi. Neyse, alayım da eve gidince yerim en azından. Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz. Ne isterdiniz? Ben şu büyük boy kahveden ve bir tane normal ekmek sandviç almak istiyorum. Paket mi burada mı? Paket olsun. Tamamdır. Birazcık bekleteceğim. Önemli değil. Şurada bekleyeyim bari. Buyurun. Aa, teşekkür ederim. Şöyle alayım. Aa, ben bunları hemen koyacağım. Neyse, şöyle yapalım.
Tamam. Oo, bu çiçekler de çok güzel. Of. Neyse. Başka zaman artık. Tamam. Şimdi binebilirim. Aa, merhaba, siz de mi bekliyorsunuz? Evet canım, ben de bekliyorum. Anladım. Tamam. Ne zaman gelecek biliyor musunuz? Bilmiyorum ama gelir herhalde. Tamam, tamam, teşekkürler. Aa, işte geldi. <laughs> Gelmiyor musunuz? Yok, buna binmeyeceğim ben. Hepsi aynı aslında ama siz bilirsiniz. Yok, bir sonraki. Peki, peki. İyi günler. Neyse şuraya oturayım bari. Yemeğimi yesem mi ya? Of, yiyeceğim, çok acıktım. Merhaba, yanınıza oturabilir miyim? Tabii tabii oturabilirsiniz. Boş. Peki, şunları alayım ben şu tarafa. Uf, ne zaman varacağız ya? Hadi artık, bu kadar uzun sürmüyordu sanki. Biraz rötarlıymış yani yol, ondan dolayı trafik varmış. Yani burası Marmaray değil mi? Ne trafiği? Ben bir tuvalete gideyim en iyisi. Ay, anlamadım yani. Neyse.
Sıradaki istasyona varmış bulunmaktayız. Lütfen inenlere öncelik veriniz.
Of, sonunda artık inebilirim. Uf, sonunda eve geldim ya. Çok yoruldum. Of, gideyim azıcık oturayım salonda. Aa, annem arıyor. Alo, efendim anne. Hı hı, eve geldim şimdi, yeni geldim, oturuyorum. Ha, AVM'de misiniz? Tamam. Tamam tamam. Hı, sıkıntı yok. Tamam, siz de ulaşın. Tamam, ben de duş falan alırım herhalde. Tamam. Tamam, görüşürüz. Uf, yukarı çıkayım da hazır evde kimse yokken rahat rahat duşumu alayım.
Uf, tamam. Şunu şuraya koyayım. Oh be, sonunda rahatladım. Şimdi saat kaç? Saatim nerede? Allah Allah. Bir yere de götürdüğümü hatırlamıyorum. Neyse. Annemler falan almışlar herhalde. Bakımını yapayım biraz. Param nereye gitti? Param nerede? Param nereye gitmiş? Kredi kartım yok. Allah'ım ne olmuş? Ne olmuş? Hırsız mı girmiş eve? Ah, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Ay. Alo, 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 alo anne, anne orada mısın? Duyuyor musun? Anne, anne eve hırsız girmiş galiba. Anne galiba eve hırsız girmiş. Anne bütün param gitmiş, kredi kartım gitmiş, saatim gitmiş, her şeyim gitmiş. Anne ne yapacağız? Anne ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım şu an ben ne yapayım şimdi? Odalarımı kontrol edeyim. Tamam, dur bir dakika, odaları kontrol ediyorum. Sizin odadan bir şey almamışlar. Sizin odada bir şey yok. Dur, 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 dur şimdi. Of. Tamam dur dur, Deniz'in odasına geldim. Şimdi Deniz'in eşyalarını kontrol edeceğim. Deniz'in imzalı formaları, basketbol topu, parası, saati, laptopu, her şeyi gitmiş. Anne ne yapacağız? Anne bu ne? Anne bir dakika. Anne, anne cüzdanı da boş, cüzdanı boş, cüzdanı boş. Her şey gitmiş, her şey gitmiş. Çantasında bir şey var mı bilmiyorum ama o da boş. Allah'ım Allah'ım bayılacağım şimdi, bayılacağım. Ah, bayılıyorum, bayıldım.
Kızım, kızım. Kızım, kızım ne oluyor kızım, ne oluyor kızım? Alo, alo, Ada cevap ver. Ada, Ada ne oldu Ada? Ada, Ada. Ada, Ada, Ada. Ada. Ada ne oldu, ne oldu, ne olmuş? Bayılmış herhalde şoktan, anlamadım ki. Hastaneye gidelim, hastaneye gidelim. Tamam tamam hadi gidelim, hadi gidelim. Tamam tamam kızım geldik, dayan dayan dayan. Tamam şimdi getirin, asansör taşıyacağız. Doktor yok mu ya bunu yapacak? Şu an hepsi meşgulmüş, yapamayacaklarmış. Şunu takın, şunu niye takmadınız? Ya biz mi takacağız onu? Of tamam tamam yürüyün hadi yürü, tut birini ucundan tut. Ya bu ne biçim rezillik ya? Hayatım tamam şu an bunu yapacak vakit değil. <sighs> Tamam tamam hadi asansöre gidelim. Tuttum hadi. Tamam. Tamam buradan sonrası size emanet artık. Ne demek size emanet? Ne yapacağız şimdi? Şeye götürün. Resepsiyona, o halleder. Sizi şikayet edeceğim siz. Sizi şikayet edeceğim. Siz görürsünüz. Tamam edersin edersin. Selamımı da söylersin. Şu ukalalığa bak ya. Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok. Allah'ım yaşadığımız duruma bak. Hem evimiz soyuldu hem kızımız bayıldı. Delireceğim. Doktor yok mu doktor? Doktor. Ne oluyor hanımefendi, ne oluyor? <sighs> Sonunda bir doktor gerçekten. Kızım bayıldı. Ve aşağıdaki adam bizimle hiçbir şekilde uğraşmadı. Bizimle ilgilenmedi. Ben artık ne yapacağımı bilmiyorum. Tamam hanımefendi sakin olun, sakin olun. Ne oldu? Neyi var kızınızın? Bir şey hastalığı var mı? Hayır yok ya, evimiz soyuldu bizim. Onun haberini duyunca bir anda telefondaydık. Bayıldı işte, anlamadım. Tamam, tamam asansörle bir kat daha yukarı çıkmamız gerekiyor. Binin hemen. Sakin olun. Tamam hanımefendi, şimdi seyirciyi şöyle getirin. Ben yetkili doktorlarla konuşacağım hemen. Merhaba, ben şimdi kızınızla ilgileneceğim. Sakin olun. Hiçbir şekilde şeye gerek yok. Hemen ilgileneceğiz kızınızla. Bakalım şimdi. Kalbini dinliyorum. Tamam, hiçbir sıkıntısı yok kalbinde. Sadece şoktan bayılmış. Hiçbir şey yok, sıkıntısı yok. Merak etmeyin. Size hemen şu taraftaki odaya alalım. Serum verelim kızınıza. Tamam, tamam. Yardımcı olalım lütfen. Bak endişelenecek hiçbir şey yokmuş. Tamam, serum verdiler. Rahatlayacak işte şimdi. Of tamam.
Ne oluyor? <gasps> Kızım uyandın mı? Ne oluyor anne? Bir şey olmuyor kızım, bir şey olmuyor. Merak etme. Sadece biraz şoka girmişsin. Bayıldın, bir şey olmadı. Hırsız ne oldu? Bulundu mu? Kızım yok, daha onunla uğraşmadık. Daha eve gitmedik. Tamam hadi gidelim o zaman eve hemen. Kızım tamam, orası önemli değil. Hallederiz, sen merak etme. Yat sen ilk önce, serumun bitsin, öyle gideceğiz eve. Kızım zaten ben gideceğim şimdi. İşlem başvuracağım yani, sen merak etme. Tamam tamam. Deniz'e haber verdiniz mi? Yok, vermedik. Ecin nerede? Ecin anaokulunda. Tamam tamam tamam. Of. Tamam kızım sen yat hadi bakalım. Of tamam artık sen git istiyorsan işlemleri başlat, daha fazla geç kalmadan. Tamam ben gidiyorum. Burası nasıl karakol, garajda gibi sanki ya. Merhaba. Merhaba. Yetkisizsiniz değil mi? Evet buyurun gelin oturalım. Ben bir şikayette bulunmak istiyorum. Benim evim soyuldu. Ne kadar süre önce oldu? Yani 3 saat 2 saat önce falan. Neden hemen gelmediniz? Çünkü kızım bunu bize haber verirken telefonda bayıldı ve onu hastaneye götürmek zorunda kaldık. Ben de anca şimdi gelebildim. Peki, peki. Evinize bir ekip göndereceğim. İnceleme yapsınlar. Kamera kayıtlarınıza baktıracağım. Hırsızı en kısa sürede bulacağız. Siz hiç merak etmeyin. Tamam, tamam. Çok teşekkür ederim.